Hocam. İlk baktığımda bir karanlık gördüm. Daha sonra gökyüzünde bir nur açıldı ve alan açılmaya, bembeyaz olmaya başladı. Fakat bir çöl halindeydi gördüğüm yer. Bu nurun o yeryüzüne aksetmesiyle, inmesiyle beraber her şey canlandı. Muazzam, böyle cennet gibi deriz ya, cennet gibi bir yer oluşumu oldu. Öyle gördüm. Daha sonra kocaman bir okyanus geldi hocam. Harikulade güzellikte bir okyanustu. Okyanusun başında bir tane adam vardı ve kova gibi bir şeyle suyu alıp bu tarafa döküyordu. Alıyordu, bu tarafa döküyordu. Sanki orada bir gölet, bir deniz oluşturmaya çalışıyor gibiydi. Daha sonra bazı insanlar gördüm. Bayağı çoktu. O sudan gelip böyle bir yudum aldılar, bir yudum içtiler ve onları içtikleri anda bir şeffaf bir görüntü oluştu vücutlarında. Çünkü direkt kalplerini gördüm. Kalpleri böyle nur gibi ışıl ışıl bembeyaz olmuştu. Bütün içenlerin o bir yudum sudan. Daha sonra da hocam o kalplerin böyle nur gibi gökyüzüne doğru süzüldüğünü gördüm. Yani net olarak böyle geldi ama.
Allah razı olsun. Peki, hı. Peki insanlar o sudan içmeleri gerektiğini biliyorlar mıydı? Suyu içtiklerinde böyle nurlanıp gökyüzüne çıkacaklarını biliyorlar mıydı? Suyu içmeden önce.
Hocam böyle yani bilerek gelmiş gibiler. Çünkü sıra gibi haldeler, yani o sudan içmek için bekliyorlar ve içiyorlar.
Hı.
Yani o suyun muazzamlığının farkındalar. Bir yudum aldılar.
Tamam. Lütfen gözünüzü açın.